Fotoğrafını vermeye geldik. Biz işte birisi Akçalı'dan, birisi Karasu'dan, birisi Ferit'ten, Geyve'den, Kaynarca'dan otur.
Selamünaleyküm. Cümleden merhaba. Gel böyle.
Bu arkadaşlarla beraber geldik.
Karıştırma yok.
Sadece bir arkadaşımızın şehir dışında olduğundan dolayı gelemedi. Mesele şu, biz esnaf sanatkara hizmet etmeye çalışıyoruz. Ve bugüne kadar çalıştık. Elimizden geldiği kadar gayretle de çalışacağız inşallah nasip olursa. Siyaset hep başımızın tacı yaptık. Aynı bizi camide öğrettikleri gibi Kur'an gibi. Kur'an nasıl ki belin altından geçmiyorduk, yukarı tutuyorduk veya evimizde yukarıya bir yere asıyorduk. Siyasette böyle tuttuk. Böyle olmasını talep ediyoruz. Biz siyaset yapmıyoruz. Yaparsak da en kralını yaparız. Onu da herkes bilsin. Ama biz meslek kuruluşun siyasetini yapıyoruz. Esnaf sanatkarın en iyi şekilde hizmet edebilmesi için, en iyi şekilde rahat edebilmesi için, hele hele bu pandemi sürecinde elimizden geldiği kadar devletin imkanlarını esnafın arasında haberdar aracılık yapmaya çalışıyoruz. Görevimizin bilincindeyiz, görevimizin başındayız. Biz işimizi yapıyoruz. İşimizi yapmayanlar işte görüyoruz. Biz işimizin sorumluluğundayız. Onun için arkadaşlarla beraber Hendek Esnaf Sanatkarına Sakarya Teşkilatı'nın yanında olduğunu, Hendek Esnaf Sanatkarı, bir de ayrıyeten ben de Hendekliyim. Vekilimizi tayin ettik. Herkes görevini yapacak. Biz de baştan görevimizi yapacağız. Elbette ki layık olmaya çalışacağız ama söylem birliği içerisinde olacağız. Eylemimizi ona göre yapacağız. Mümkün olduğu kadar esnaf sanatkarımızın kredi yönünden yararlanması için derenin taşını, havanın kuşunu biz vurmaya çalışıyoruz. Kimse derenin taşını ellemesin. Biz onu söylemeyiz. Kimse derenin taşını ellemesin. Bugün ellediğini zannedenler, muktedir olduğunu zanneden yarın hiçbir şey olmadığı meydana çıkar. Bu bizim için de geçerlidir. O açıdan biz Hendek esnaf sanatkarına başarılar dilemek istiyoruz. Çalışanlarına, yöneticilerine kolaylıklar diliyoruz. Pandemi sürecinde de geçmiş olsun demek için arkadaşlarla beraber geldik. Bunun için buradayız. Teşekkür ediyoruz ilginizden, alakanızdan dolayı. Ama bir Hendekli olarak ikramın çok zayıf olduğunu da görüyorum. Onu da söyleyeyim.
Abi hazırladıysa abi.
Hadi olsun.
Başkanım, biz de onun için değerlendirmezsek bir Hendekli olarak.
Efendim bizden talep edilirse gereken desteği, gereken yardımı yaparız. Biz Hendekli oluşumuzun sorumluluğunu, bilincini asla biz yitirmedik. Biz yarın öbür gün vefat edersek Hendek'in köyünde, Hendek'in mahallesinde gömüleceğiz. Onun için sorumluluğumuzu biliyoruz. Ama şu var, biz devletten güçlü değiliz. Asla da güçlü değiliz. Talep edilirse elbette ki yardımlarımızı esirgemeye, elimizden geldiği kadar destek vermeye çalışırız. Ama şu ana kadar bize iletilen herhangi bir şey yoktur.
Evet.
Başkanım bir de
Etti. Ben açmak, açtırmakla mükelleftim. Kim? Ben kapattırmadım. Onu açık açık söyleyeyim. Ben Hendek esnaf sanatkarına verilecek kredilerin daha çoğalması için olağanüstü gayret gösteriyorum. Kapatılmıştı. Evet, ben açtırdım. Ama onun sorunu muhatap ben değilim. Kim kapattıysa ona sormanız lazım. Ben açtırdım. Olay bu kadar.